Start verildi. on dört numaralı Demented, Nazik Endam ve Billy Kid biraz olsun startta kalan isimler. İlk metreler geçildiğinde liderliği on üç numaralı Eyvah Mehmet almaya çalışıyor. Bunu da başardı Eyvah Mehmet. İkinciliğe yedi numaralı Angry Bull girdi. Dışlarından üçüncülüğe giren isim on bir numaralı Baba Nasuhi oldu. Daha sonra dört numaralı Dar Sokak önlere gelmeye çalışıyor. Hemen yanında mücadeleye katılmaya çalışan Yıldız Kıran da var. Evet, dış kulvarda yüklendi yedi numaralı Angry Bull. İç kulvardaki Eyvah Mehmet'i yakaladı iki safkan. Öndeki mücadelenin içinde izlediğim bu iki safkan. iki numaralı Yıldız Kıran üçüncülüğe girdi. on iki numaralı Cihan'a Bedel'le birlikte ve safkanlar bu şekilde viraja yaklaşıyor. yedi numaralı Angry Bull son altı yüze iki boy kadar önde. on iki numaralı Cihan'a Bedel ikincilikte, onun dışından mücadeleye on dört numaralı Demented katılmaya çalışıyor. Ve safkanlar viraja doğru yaklaşıyor. Daha geride Nazik Endam, en dışta Geyikli de var. Atlar düzlüğe çıktı. yedi numaralı Angry Bull önde, dışında on iki numaralı Cihan'a Bedel. Şimdi Angry Bull'u yakalamaya çalışıyor. Evet, son iki yüze doğru gidiliyor. Yıldız Kıran İç kulvardaki Angry Bull'u yakalamaya çalışıyor. iki numaralı Yıldız Kıran. Serhoş Baba üçüncülükte, son iki yüze doğru gidiliyor. iki numaralı Yıldız Kıran geldi. yedi numaralı Angry Bull'u yakalamaya çalışıyor bu iki safkan. Başa baş mücadele veriyorlar. yedi numaralı Angry Bull tekrar tazeliyor. Farkı bir boy yapıyor. Yıldız Kıran'ın gayretlerine rağmen yedi numaralı Angry Bull kazanıyor. iki numaralı Yıldız Kıran ikinci oldu. dokuz numaralı Geyikli. Hemen yanında altı numaralı Westgrove ve içeride on numaralı Serhoş Baba ilk beşi oluşturan isimler oldu. yedi numaralı Angry Bull Ferit Yardımcı ile kazandı.